Deprem gerçeği üzerinden büyük bir acıyı daha yaşadık. Buraya hüzünle, yüreğimiz kan ağlayarak geldik. Tek tesellimiz bugün Ayda'nın kurtuluşuydu. Her şeyden önce şunu ifade etmek isterim. Depremde kaybettiğimiz bütün kardeşlerimize, vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına taziyelerimi iletiyorum. Çok büyük bir acı. Türkiye deprem gerçekle yüzleşirken bu acıları hep yaşadı. Bizi teselli eden bugün burada gördüğüm dayanışma bilinci. Sayın Valimizden, ilgili yetkililerden bilgi aldım, AFAD yetkililerinden. Bütün İzmirlilere, hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. İzmir bir ufuk şehirdir ve her zaman Türkiye'nin öncüsü olmuş bir şehirdir. Bu bağlamda deprem konusunda gösterilen dayanışma bütün İzmirliler için bir gurur vesilesidir. Ayrıca biraz önce ülkemizin her bir köşesinden, Bursa'dan, Eskişehir'den, Diyarbakır'dan, Şanlıurfa'dan, Ordu'dan, sayamayacağım birçok ilçe, illerden yardım ekipleri gördüm. Onlara da tek tek teşekkür ediyorum. Onlara da ifade ettim. Ayda gibi, Elif gibi kızlarımızı o enkazdan çıkaran eller öpülür. Tek bir vatandaşımızın nefesine nefes olan bütün kurtarma ekiplerinin e, çabalarına bir kez daha minnetlerimi ifade ediyorum. Bundan sonra hepimiz deprem gerçeği konusunda siyasal görüş ayrılıklarımızı bir kenara bırakarak omuz omuza vermek durumundayız. Başbakanlığım döneminde ısrarla vurguladım, şimdi de vurguluyorum ve bütün siyasi partilere çağrıda bulunuyorum. Türkiye acilen bir imar yasası çıkarmak zorunda. Bütün herkesi, bütün tarafları bağlayan ama en önce de müteahhitleri bağlayan açık objektif kurallar koyan bir imar yasası çıkarmadan deprem gerçeğiyle yüzleşmemiz çok zor. İmar bir rant alanı olmaktan çıkarılmalıdır. Burada birçok bina ayaktayken bazı binalar çökmüşse ciddi bir sorumsuzluk var demektir. Yapılan bina değil, insanların içinde yaşandığı mekanlardır. Bu bağlamda derhal bir imar yasası çıkarılmalı. Şehirler bazında özel imar yasaları da çıkarılmalı. Başta İstanbul, İzmir, Ankara gibi büyük şehirlerimiz olmak üzere her bir şehrimiz imar yasaları etrafında yeniden planlanmalı. Yoksa bizden sonraki nesiller bizi affetmezler. Yine bu bağlamda süreç içinde arama kurtarma ekiplerimiz olağanüstü bir faaliyet gösterdi. Hepimiz hayranlıkla izledik, gururla izledik. Deprem olduğu gün partimizden genel başkan yardımcılarımız, uzman arkadaşlarımız saatler içinde İzmir'e intikal ettiler. Detaylı raporlarla bizi bilgilendirdiler. Bildiğiniz gibi hafta sonu pazar günü kongremiz vardı. Büyük kongremiz. Büyük kongremizde Bedenimiz Ankara'da ama gönlümüz, zihnimiz, ruhumuz İzmir'deydi. Şimdi de eşimle birlikte, arkadaşlarımla birlikte gelerek İzmirli kardeşlerimle hem dayanışma göstermek hem de onlara bu konuda ne kadar minnettar olduğumuzu ifade etmek için buraya geldik. Arama kurtarma ekiplerimiz büyük gayret sarf ettiler. Ancak şunu ifade edeyim. Arama kurtarma ekiplerimizin sayıları Türkiye ölçeğinde hala yetersizdir. Çok sayıda arama kurtarma ekibine daha ihtiyacımız var. AFAD ve diğer bütün kurumlar çok güzel faaliyet gösteriyorlar. Hep görüyoruz. Buradan da Gelecek Partisi olarak da her bir ilimizde arama kurtarma ekibi oluşturacak şekilde gençlik teşkilatlarımızı da görevlendireceğiz. Her bir ilimizde bu çalışmalar yapılacak. Yine deprem sonrasında da özellikle halkımızın psikolojik rehabilitasyonu için çaba sarf etmemiz lazım. Biraz önce çadırlarda deprem mağduru vatandaşlarımızla bir araya geldim. Onlarla sohbet ettim. Dirençleri, iradeleri güçlü ama hala haklı olarak binalara girmekte tereddüt ediyorlar. Yapmamız gereken onların her birine psikolojik rehabilitasyon sağlayarak bu travmayı atlatmalarını temin etmek. Ayrıca bu depremin bir özelliği daha var. İlk defa Türkiye tsunami gerçeğiyle karşı karşıya kaldı. İlk defa Seferihisar'da tsunami gördük. Türkiye depremi karada görmüştü ama denizde depremin yol açtığı felaketle ilk defa yüzleşti. Oradaki esnaflarımıza, Seferihisar'daki kardeşlerimize de geçmiş olsun diyorum. Bundan sonraki deprem planlamalarında mutlaka özellikle kıyı şehirlerimiz için tsunami'nin de bu depreme karşı mücadelede e, özel bir ilgi gösterilmesi ve özel bir planlama yapılması lazım. Ülkemizin her alanı önemli, her alan kıymetli ama kıt kaynaklarımızın en verimli olanlarını depreme ayırmak zorundayız. Deprem gerçeğiyle yaşayacaksak depreme dönük olarak yapılan çalışmaların hem şeffaf olması, kullanılan kaynakların şeffaf bir şekilde kullanılması ama her şeyden önce de dediğim gibi Türkiye'nin bütünü kuşatan bir farkındalık oluşturmamız lazım. Bir kamu bilinci oluşturmamız lazım. Depreme karşı farkındalığı temin edersek, bir kültürel anlamda da bu kültürü yerleştirirsek zaten daha sonra alınacak yasal tedbirler bir zemine kavuşur. Bir seferberlik ilan edelim. Türkiye'de güzel şehirler inşa ederken görüntüde sadece güzel şehirler değil, içerikte de bina malzemelerinde de sağlam şehirler inşa etmemiz lazım. Maalesef bu konuda yapılan hataların e, telafisi mümkün olmuyor. Son olarak imar barışı adı altında geçmişte bulunan bazı ruhsatsız binaların dahi bu e, çerçevede kamu bütçe açıklarını kapatmak için bir kaynak oluşturmak için bir af kapsamına alınmasının zararlarını görüyoruz.
Kuralları objektif olarak ortaya konmuş bir imar yasasına ve il bazında, e, iller bazında şekillenmiş yeni bir anlayışa ihtiyaç var. Ben tekrar bütün İzmirli kardeşlerime, vatandaşlarıma geçmiş olsun diyorum. Ülkemizin her bir köşesinden İzmir'e dayanışma için koşup gelen yardım ekiplerimize e, minnetlerimi ifade ediyorum. Ayda kızımıza, İdil kızımıza, Elif kızımıza ve nice e, gençlerimize, çocuklarımıza daha güzel bir Türkiye ifade et, inşa etmek için gelecekte hep beraber omuz omuza vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Allah vefat edenlere rahmet eylesin. Kalanlara, şu anda hastanede olan yaralılara da acil şifa nasip eylesin. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.
Alttan geçip.